Bir kalır uzun resimlerde anısı sakallarımızın, urban içinde üşüyüp üşüyüp kaldığımızın. Bir kalır yanık yağlar kokusu şehirlerde, uzun nehirlere binip uzaklaşmadıkça. Bir kalır yabancı yataklarda o oteller, meydanlar, heykeller, sizin olmadığınız o her yer. O çok yalınç gerçekçi gelip gitmeler. Bir kalır uzun duvarlar ve onların dipleri. Bir kalır yılgın adamların hep evet dedikleri. Çok üşürdük, hep üşürdük, üşümekti bütün yaşadığımız. Üşürdü ellerimiz, aşkımız, sonsuz uzun sakallarımız. Tükenir dağınık diriliği kaşıntımızın bir gün. Bir kalır uzun kitaplarda anısı çok üşüdüğümüzün.